Şimdi insanlar şeriatı farklı bir şey zannediyorlar. Allah'ın kanunlarına hakaret ediyorlar. Ama biz Müslümanlar olarak ne yaşıyoruz ne de savunuyoruz. Biz hükümeti bile ne zaman eleştiriyoruz? Cebimize ne zaman dokunursa. Şimdiye kadar çok iyilerdi. Bu sözüm emeklilere. Emekli maaşına zam gelmeyince mi kötü oldular? Ondan önce de kötülükleri vardı, yanlışları vardı ve biz eleştirdiğimizde hocam niye diyorsun? Füze yaptık, işte o yaptık. Füze yaptı, tamam senin maaşını yükseltmedi diye adam yine füze yapıyor. Hem de senden katkın, senin de katkın olmuş oldu. Ama yok, benim cebime dokundu. Ama dinimize dokunan noktalarda asla şey yapmadık, konuşmadık. Hep sustuk. Yapılan, alınan yanlış kararların hep arkasında olduk. Ne zaman ki dünyamıza, cebimize dokununca bu sefer konuşmaya başladık. Allah bizi bununla imtihan etmez mi? Veya biz bunu kazanabilir miyiz? Kazanamayız. Sen Müslüman olarak istediğin kadar kafire göz kırp, ondan sana bir menfaat gelmez. Allah'ımız boşuna buyurmuyor. Bu Kur'an'ı boşuna mı okuyoruz biz? Ya kafirleri dost edinmeyin diyor Allahu Teala Hazretleri. La tettehizul yehudu ve nesara evliya. Onlardan sana dost olmaz. Ba'duhum evliya ba'd. Onlar birbirlerinin dostlarıdır. Ondan ne sana ne bana dost olmaz. Ama biz onlara göz kırpıyoruz. Müslümanları ekart ediyoruz. Arka plana atıyoruz. Ne yapacağız? Dünyamızı kazanacağız. Ya biz kimi kandırıyoruz cemaat-i müslimin? Sadece kendimizi kandırmış oluyoruz. Allah'ım bizleri uyandırsın.